Bir daha dünyaya gelmek mümkün olsaydı şayet, aynı şehirde doğmak isterdim seninle ve yaşamak bir türkü gibi. Çocukluğum, gençliğim, ihtiyarlığım seni seyretmekle geçerdi. Siyah beyaz bir aşk filmini seyreder gibi bir köy sinemasında, kerpiç duvarlı toprak dam üzerinde. Ben her sabah yolunu gözlerdim. Sen bizim sokağımızdan geçerdin. Dudaklarımı öperdi gülüşün. İçim içime göçerdi. Saksıda yorgun bir çiçek misali ellerini beklerdi ellerim. Kafesteki kuş gibi kanat çırpardı ruhum. Yaprak gibi titrerdim heyecandan. Gözlerin ilişirdi gözlerime. Gözlerim yollarına düşerdi. Sen bir merhaba derdin, yeniden doğardı içimdeki çocuk. Her gülümsediğinde ağlardım mutluluktan. Bir kelebek gibi uzardı ömrüm. Karıncanın gücü akardı dizlerime. Dünyayı sırtlasam ölmezdim. Ne güzel olurdu aynı hüzne sırtını dönmek seninle. Kucaklamak aynı umudu, mavi gökyüzünü, denizi. Aynı havayı çekmek ciğerlerime. Aynı güneşe bakmak gözlerim kamaşarak gözlerinde. Aynı çeşmeden içmek suyu avuç avuç. Aynı utangaç gülün kırmızısında kızarsın isterdim yüzüm. Aynı ağacın yeşilinde çıldırsın hayat. Esmer ellerinden bölüşmek isterdim bir ekmeği ve gözlerine benzediği için daha çok sevmek siyah zeytini. Yürüdüğün yol nasıl da şanslıdır, mutludur, gururludur. Ayağının değdiği toprağı öpmek isterdim, bir papatyanın yüzünü öper gibi. Ellerinin dokunduğu kireçli duvarlara ağzı güleç çocuklar çizmek, uzandığın hasıra, sırtını dayadığın mindere şiirler dokumak, şiirler okumak. Sevgilim, yeniden dünyaya gelmek isterdim. Daha coşkulu adımlarla koşardım hayata ve sana. Yetişmek için bu defa koşardım, koşardım. Düşerdim, kalkar yine koşardım. Vız gelirdi her cefa. Seni daha çok sarar, daha güzel severdim. Geç kaldığım için, geç sevdiğim için özür dilerim.